altı birlik Bulgaristan'dan dersi çıkaralım. İspanya hezimetinden sonra Bulgaristan karşısında alınabilecek bir kaza skoru takımın iki bin yirmi altı Dünya Kupası adımlarına büyük bir sekte vuracaktı kuşkusuz. Ama öncelikle Bulgaristan diye bir takımın olmadığının altını da çizerek oynanan oyun ve özellikle Arda Güler, Kenan Yıldız ve Hakan'ın ekstra oyunlarıyla alınan çok rahat bir galibiyet. Evet, bugün rakibimiz bu grupta ikilik için savaşacağımız Gürcistan. Bizim altı yediğimiz İspanya'dan iki yiyip gelecek olan rakibimize karşı bu galibiyeti göklere çıkarmadan dersimize iyi çalışmakta yarar var. Bulgarlar karşısında Montella'ya şu eleştiri yapılabilir. Yahu Barış cezalı, Kerem formsuzken, oynatsana hocam Can Uzun'u denilebilir. Ve yine sağ kanatta oynattığın Zeki Oğuz tandeminin özellikle ilk yarıda iyi bir işlevde olmadığını geç anlamasaydın da, ikinci yarıda Oğuz'u sola atınca daha farklı bir milli takım gördüğümüzü de söyleyerek eleştirebiliriz. Ama şu anda birçok ilke imza atan İtalyan çalıştırıcı Montella'nın ben her daim arkasında durmanın daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Kaldı ki, iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na gidemeyince, Montella'nın da gönderileceği gerçeğini de masaya koyarak söylüyorum bunu. Çünkü bizim için en önemli aksiyon şu saatten sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gidebilmek. Gelelim bu maçtan nasıl bir ders çıkarılmasına. Barış'ın tekrar forvet hattına döneceği Gürcistan maçında mutlaka hocanın açıklar konusunda daha kararlı bir hamle yapması lazım. Evet, Zeki gol atmış olabilir ama inanılmaz top kayıplarıyla maçı bitirdiğini unutmamak lazım. Gürcüler, Bulgarlardan kat be kat daha üstün bir takım olduğunu ve Kocaeli'de işi sıkı tutmamız gerektiğini unutmamalıyız. Adamları yendik Gürcistan'da ama son dakikalarda ecel terleri dökmüşken, bu saatten sonra hocanın özellikle yetenekli ayaklarımıza adapte olabilecek oyuncu tercihlerinde bulunması lazım. Ve en önemli olay ise, kuşkusuz milli takımın havasını her kim bozacak olursa gereken neşterin vurulmasıdır. Malumunuz Berke Özer'in serzenişlerde bulunarak, milli takım kampını izinsiz bir şekilde terk etmesi asla kabul edilemez bir durumdur. Evet, T F F'nin açıklaması sonrası, bu karar, oynayan hiçbir arkadaşımı hedef alan ya da saygısızlık içeren bir davranış değildir. Aksine uzun yıllardır birlikte mücadele ettiğimiz ve kalitesiyle gurur duyduğum muhteşem bir kaleci rotasyonunun parçası olmaktan her zaman onur duydum diyerek olayı sulandırması da asla kabul edilemez. Ben açıkçası Fransa'da müthiş bir kariyer sağlasa da, Berke konusunda özellikle Dünya Kupası yolunda emin adımlarla giderken taviz verilmemesini özellikle istirham ediyorum. Kaldı ki, geçmiş dönemlerde milli takımlarda ne denli rezaletleri konuşmuşken,